Aslında şöyle, popüler kültürün bir getirisi var tüm dünyada tüketimlerde. Bu bir gerçek, artık bunu kabul etmeliyiz. Sosyal medyanın ve e, bunda çok etkisi söz konusu. E, bununla birlikte e, içerisinde fındığın ve fıstığın bulunduğu, kadayıfın da bulunduğu, tamamen Türkiye'nin ürünleri olan bu ürünün e, bu kadar Dubai adı altında meşhur olması tüm dünyada viral oldu ve tüm herkes bununla ilgili üretimler yapmaya başladı, biz de dahil olarak. Tabii ilk etaptan itibaren biz bunu e, fıstıklı değil de kendi bölgemizde yetişen fındıklarla yapmaya başladık. Ben bunu tamamen popüler kültürün bir getirisi olarak görüyorum. Aslında ilk çıktığı andan itibaren herkesin düşündüğü o konu vardı. İsmi neden Dubai çikolatası? Çünkü biz, kadayıf bizim, fıstık bizim, bu bölgede yetişiyor, yani Türkiye'de yetişiyor. Neden bu isim Dubai diye? Ee, ilk çıktığı andan itibaren tabii ki bir fındık üreticisi olarak ve fındıkla ilgili ürünler üreten bir dükkan olarak biz bunu fındıklı yaptık. O ürettiğimiz dönemde henüz kutularımız gelmemişti ve bununla ilgili bir isim veya işte herkes dükkandan içeri girdiğinde Dubai çikolatası yok mu diyordu. Ve ben de bu olaya açıkçası çok böyle bir şekilde yani neden Dubai çikolatası diye tepki gösteriyordum. E, fındıklı yaptıktan sonra ismini biz e, tabii ki burada ürettiğimiz için, buradaki kadınların el emeği olduğu için ve bu ismi de bizim üretimimizdeki kadınlar koydu. Trabzon çikolatası koyduk. Koyduktan sonra zaten olay farklı bir boyuta taşındı. Üretimi tamamen bize ait olan bu ürün e, Trabzon çikolatası, patent de bize ait, başvurularını yaptık. E, elbette bununla ilgili tüm Türkiye'de üretimler başlayacaktır. E, bununla çünkü yoğun bir talep var buna ve biz e, fındığı çikolataya yakıştığını en iyi bilen milletiz. Çünkü bununla büyüdük. Çikolataya da en çok yakışan şey gerçekten fındık. Aslında biz bunu sadece gözlemlemiş olduk, deneyimlemiş olduk. Biz sadece bunu tekrar bir yenilemek istedik. Tabii içerisine kadayıf ekleyerek, biliyorsunuz bu çıtırlıkla birlikte popüler oldu bu ürün. Dubai'deki çikolatayı da, yani Dubai çikolatasını da bir kadın meşhur etmişti. Trabzon çikolatasını da üretmek ve meşhur etmek demek ki yine bir kadın girişimciye nasipmiş. Ee, gerçekten çok güzel tepkiler alıyoruz. Çok beğeniliyor. Zaten bildiğimiz lezzet, söylediğim gibi. Ee, şu an gerçekten siparişlere yetişemiyoruz, telefonlara yetişemiyoruz. Çok yoğun bir ilgi var. Yani herkese çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. İsminin Trabzon olmasından kaynaklı dünyada ses getiren bir dönüşüme doğru gidiyor. Evet, Trabzon gerçekten bir marka şehir. Bunu çok net görebiliyoruz ama içeriğinde kullandığımız fındık tüm Karadeniz'in incisi olan ve tüm bölgelerimizde yetişen fındık üreticilerimizden aldığımız fındıklarla harmanlı. Yani Giresun, Ordu, Samsun, Artvin, e, Sakarya, tüm bu bölgelerde yetişen fındıkların en iyisini kullanarak yapıyoruz. O üreticilerimiz bizim için çok kıymetli. İyi ki varlar. Çünkü fındığa katma değer katmak bizim hepimizin en önemli görevi. Biz bunu sadece bir markaya dönüştürerek devam ettirmek istedik ve aslında bir Dubai çikolatasına karşı bir Trabzon çikolatası neden olmasın, yerli bir üretim neden olmasın, yerli bir marka ismi neden olmasın diye çıktı. E, ve iyi ki de çıkarmışız. İnsanlar bunu bekliyormuş. E, gerçekten e, çok da güzel oldu. Yurt dışından e, oldukça sipariş geliyor çünkü yurt dışında yaşayan çok Türk e, vatandaşımız var ve özellikle onlardan çok mesaj alıyoruz. E, biz bu kapasiteyle alakalı e, bu sorunu çözdüğümüzde inşallah mutlaka hepsini üretmek istiyoruz. Çünkü amacımız zaten bunu dünyaya tanıtmak. Fındığın değerini katma değerli bir şekilde gerektiği değerde pazarlamak ve markalaştırmak en önemlisi. Böyle bir ivme yakalamışken en doğru şekilde ve en temiz şekilde insanlara ileteceğiz ve tüketimlerini sağlayacağız. İçerisinde bu ürünleri üretecek olanlar mutlaka olacaktır. Ama içerisinde lütfen bunun en iyi kalitedeki fındıklarını kullansınlar. Yani bu hepimizin bir markası olarak düşünsünler. Bu üründeki en iyi kalitede fındığı kullandıklarında beğenilmeme şansı, insanların tadıp da aa bu ne kadar lezzetliymiş dememe şansları olmayacak. O yüzden eğer bununla ilgili bir üretim yapacaklarsa lütfen en iyi fındıkları kullanın. Bizim marka olarak da Dubai'de satışımız var. Fındık kremalarımız Dubai'de satıyor. E, çikolata siparişimizi de aldık. E, yani bir Trabzon çikolatasını Dubai'ye satmak da sanırım ilk bize nasip olacak. Kendimiz direkt üretici olduğumuz için fiyatları çok makul oranda tuttuk. Yani bu kadar kalitede ve içi bu kadar dolgulu bir ürünün bu fiyatta satılması piyasada mümkün değil maalesef. E, bu oranla da biz aslında şunu hedefliyorduk. Herkese ulaşılabilir bir fiyat olsun, kaliteli bir ürün olsun, seri bir kazanç getirsin. Yani insanlara da bu fiyatı bu şekilde alabilme özgürlüğü sunduk. Çünkü Dubai çikolatası ilk çıktığında biliyorsunuz çok yüksek rakamlarda satılmaya başladı. Bunu nasıl e, dengeleriz? Fındık zaten buranın bir ürünü. Neden burada bu kadar pahalı satılsın? Ulaşılabilir olmak hedefimizde, bunu da başardığımızı düşünüyorum.
İstanbul'da biz de yedik. Dubai çikolatası sırasına girdik. Trabzon'a geldik. Trabzon çikolatasını keşfettik. Şimdi herkes istedi, götürüyoruz İstanbul'a. Bu daha güzel Dubai çikolatasından. Şimdi milletin siparişlerini götüreceğiz. Daha uygun tabii. Daha Dubai çikolatasının yüzüne bakmayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.